Evet, bir turun sonuna geldik.
Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Harika bir hafta geçirdik.
Mutluyum. Güzel, keyifliydi.
Dünya bir yandan hem çok büyük hem de çok küçük aslında.
Evet. Gidersen küçük, kalırsan büyük.
Bizim için bir kısmı daha küçüldü.
Temiz temiz gittik, temiz temiz geldik. Çok da harika oldu.
Abone olsunlar.
Yola çıkın abi. Yola çıkın.
Yola çıkın, yolda olun.
Yola çıksın, çıkmadan önce abone olsunlar.
Yola çıkın.
Motorunuzun ne olduğu önemli değil. Önemli olan iki tane tekerleğinin olması.
Videoyu beğensinler.
Yola çıkın.
Rota göstereyim. Bir planı şey edelim. Netleştirelim.
Rota çekeceğiz sonra.
Kamp işini konuşalım. Senin uyku tulumun yok.
Yeter.
İstiyorsan yarın alayım.
Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi.
Lan ne habersiniz?
Bir dakika geç katıldım.
Yo.
Her zaman gibi.
<laughs>
Ya bak da. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Oh. İnsan çok sevmesine, çok heves etmesine, sabırsızlıkla beklemesine rağmen ve gerçekleştirdikten sonra ah ne güzel günlerdi, keşke yine öyle bir şey yapsak diyeceğini bilmesine rağmen böyle yola çıkmadan önce, yolculuklara başlamadan önce niye böyle ayaklarım geri çekiyor, niye böyle hiçbir şey hazırlamak istemiyorum, çantalara bakmak istemiyorum, motora bağlamak bir dert. Yani o hazırlık süreci, yani yolun öncesinin insanda yarattığı bir baskı var, bir şey var, gerginlik yani bu. Nedir bilmiyorum. Evet, yola çıktım.
Eşek arısı geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Geldin ha?
<laughs>
Geldin sen de. Hoş geldin, sefa geldin.
Kendimi şimdi yola adapte etmem lazım. Hiç yol kafasında olmadım yani şu ana kadar. Hala da değilim. Sanki buradan 9 saat yol gidip Sinop'a gidecekmiş gibi değil de herhangi bir İstanbul içi herhangi bir yolculuk yapacakmışım gibi bir şeydeyim hala. Şimdi Sinop yolculuğumuz başlıyor ama asıl mevzu Sinop'ta başlayacak. O yüzden Sinop'a kadar amaç yolu bitirmek olsun. Sakin sakin gideyim. 2 aydır kuraklık, kıyamet kopuyor. Bugüne yağmur buldu. İnanılmaz bir olay. Olabilir. Eylül'dür. Eylül ayında tur yapınca bunlar olabilir. Yağmurluğum yanımda. Eğer çok yağarsa duracağım. Yağmurluğumu giyeceğim. O yüzden sorun yok. Şikayet modu yok. Yola odaklanıp müziğimi açıp gideceğim. Hadi bakalım. Nerede? Tam burada değilmiş. Artık giymeye karar verdim. Biraz fazla. Gaz veriyor mu? <laughs> Evet, İstanbul-Sinop yolculuğum devam ediyor. Bolu'da bir mola. Tekrar yola koyuluyorum. Yola çıktıktan sonra yol moduna girdim ki girmek zorundaydım. İnanılmaz yağmurlu yerlerden geldim. Yani İstanbul'dan Bolu'ya gelene kadar 3 saat geldim. 3 saatte geldim. 3 saatlik yolun 2 saat 40 dakikası falan, yani belki 15-20 dakika sadece yağmur yağmamıştır. Onun dışında hep yağmurluydu. Yorucuydu. Görüş çok azdı. Bolu Tüneli'nin girişinde o kadar sis vardı ki hiçbir şey gözükmüyordu. Çok üst seviye, çok zorlu seviyeden başladım yani. Direkt top şeyden başladım. Ha, şimdi yine Allah! Nasıl kaydı lan? Woo! O yolun hali ne öyle? Nasıl kaydı öyle ya? Oh, kalbim attı yerinden, çıktı yerinden.
Yeni bir aksiyonla başladık. Buradan Ilgaz'a 2,5 saat en az yolum var. Ve yine yağmur yağıyor. Yine yağmur yağıyor. Ya benim yola çıkmamı neyse sakin. Yağmur yağabilir. Yolun bir parçasıdır yağmur. Sorun yok. Problem yok. Oy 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 oy. Yine mi yağmur var ileride ya? Yağmasın artık ya. Şuraya bak. Müthiş bir iniş var burada. Oy. Hayda bak yağmur geliyor. Tam da viraj. Sağına dönme lütfen, sağına dönme. Ya şöyle tam virajlı bir yer geldi, yağmur var ya. Yapamayacağım. Yola böyle ufak tefek keyifli anlar eklemek gerek. Aa, bu artıyor mu ya? Artma ya. Etme ya. Bu yolu hatırlıyorum. Dün Sinop'tan İstanbul'a giderken de bu yoldan gitmiştim. Şimdi aynı yolun tersini yapıyorum. Sinop'tan İstanbul'a 250 NK ile gitmiştim. Geçen yıl videosu kanalda var. Gelip geçici ya. Bence geçecek. Biraz daha gidince çok yoğun bir bulut yok. Gerçi şurası hep var ama neyse bakacağız. Çankırı il sınırı. WhatsApp'tan gelen mesajları oku. Evet. Çankırı il sınırından geçtim. Molama 1,5 saat daha var. Yoldayım. Hayır. Ya salak! Salak seni!
Of.
Bizde planlanan haricinde bir durum yok. Her şey planlandığı gibi gidiyor.
Her şey yolunda. Gidiyoruz.
Giresun'dayız. Ufak bir kahvaltı molası. Güzel. Her şey yolunda.
Sıkıntı yok.
Motorlarımız.
Kastamonu sınırları içinde ama dur bakayım. Ne bileyim, gidiyorum işte Sinop'a. Yağmur, çok fazla yağmurdan geçtim ama şu an yok. Ara ara atıyor, kesiyor, atıyor, kesiyor. Bu Tosya var ya, Tosya. Orada bir yerdeyim yani. Hemen hemen. Siz benden önce gideceksiniz. Varış. Şimdi benim mola yerine ben rota aldım. 1 saat 20 dakika sonra mola yerindeyim. Orada bir benzin alacağım, biraz dinlenirim. Sonra oradan sonra da 1,5 saat falan herhalde. Ben geç geleceğim, bir de ben bir arkadaşa uğrayacağım orada zaten. Niye, ne oldu, ne lazım sana ben? Allah Allah. Tamam, geliyorum ben de. Kiti kiti geliyorum. Yağmur var mı sizde? Aa, iyi iyi. Yolunuz açık olsun. Alo. Yoldayım. Nasıl ayarladın onu? Abim kapattı, hemen sen aradın. Yani 2 saniye önce bassaydım meşgul çalacaktı. Yoldayım. Yağmur ağzıma ağzıma. Şu an Tosya civarlarındayım. Bak şimdi yine atmaya başladı. Yağmur beni takip ediyor. Aynen, yağmurla beraber gidiyorum. Ara ara atıyor, ara ara kesiyor. Zaten ıslanmışım. Öyle gidiyoruz yani. Yollar iyi. Yollar akıyor. 7.30'da tekrar döndü. Yağmur biraz planlarımı bozdu. Ya ben bir de salak gibi şey yapmışım. Sadece gezeceğimiz yerlerin hava durumuna baktım. <laughs> Yola bakmadım. <laughs> Sanki Sinop'a ışınlanacakmışım gibi. O zaman oldu, yapacak bir şey yok aynen. Yani reziliyiz de yağmur bize şey etmez. İyi bakalım. Burada sağanak var. Burada sağanak var. İnşallah kısadır. Çok kısaymış lan. Yani sadece oraya mı böyle nokta atışı mı ya? Aa şurada da. <clears throat> Ay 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 ay. Hayda. Oha oha. Oha. Aa! Lan ne durdun yolda? Opet'e gireyim de şunları çıkartayım. Oha yağmura bak.
Uf. Ödüm bokuma karıştı. Yine az daha düşüyordum. Of. Buraya da mı yağıyor? Her yere yağıyor. Ne yağmurmuş ya. İyi. Benim imtihanım oldu yolda. Yağmur.
Onu da can kurban.
Yani bilsem mesela bu sadece bir tasarımdır. Sen sırf bu böyle yapılıyor diye bunu işte merak saldı aldın diye. O zaman eleştiririm ama bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Diyemiyorsun değil mi? Öyle.
İşte ne diyorum sana, bizim bilmediğimiz şeyler olabiliyor.
Ha.
Senin gibi değil.
Benim gibi değilsin yani.
Sen her şeyi bilirsin.
Ve hava ısındı. Kurudum ve ben de ısındım. Gerçekten ıslana ıslana üşümeye başlamıştım. Ama üşüdüğümü kendime itiraf etmiyordum. Çok üşümeyeyim diye. Bu da böyle bir taktiktir. Şimdi yağmur herhalde yağmayacak artık. Kamerayı ve telefonu geri yerine taktım. İnşallah eşyalarım ıslanmamıştır. Çantanın su geçirmez özelliği yok. Kılıfını da benim çanta Ankara'dan İstanbul'a dönerken otobana düşürdüğüm sırt çantamın dışına bağlamıştım onu. Orada o kılıf parçalandı. Hayırlısı. Güzel. Yollar güzelleşti. Ne diyor? Çankırı, Çankırı, Ankara, <laughs> Çankırı, Ankara da yap. Ilgaz, Kastamonu falan filan. Şuraya uğramayı düşünmüştüm ama sonra vazgeçtim. Evet. O yüzden Ilgaz diye aklımda kalmış. Tosya. Gideyim de şu mola yerinde yağmurlukları çıkart. Allak bullak olduk ya. Her mevsimi yaşadık. Evet, son molamızı da verelim. Bu depoyla bakalım trip 1. 248 kilometre. 100 kilometrede 4 litre yaktı. Ortalama hızım tam 102 saat 28 dakika. Sürüş süresi.
İstediğiniz yere geldiniz.
Evet, Tosya'dan Sinop'a doğru şimdi son part başlıyor. Yağmur yok inşallah. Şöyle bir düzenledik, kontrol ettik. Bunu takmadım mı ben oraya? Hop. O kadar saçma şekilde düşüyordum ki. Allah Allah. Neyse, önden çıkayım. Yağmurlukları çıkarttım. Bot yağmurluğu <laughs> içinde resmen su birikmiş yani. Ya ben bir şeyi beceremedim ya da tırt. Zaten üst yağmurluğum da ıslanmış, tişörtüm falan ıslanmış yani, öyle çok şey yapmamış. Neyse. Hava sıcak burada. Kuruya kuruya gideriz. Şimdi şuradan döneceğim. Çantamı aldım. Orada, orada, burada, burada. Böyle kavşakları hiç sevmiyorum. Yani adam buradan geliyor 120-130. Hadi ben motorum şu araya kaçıyorum ki ne olur ne olmaz. Ama arabayla buraya lang diye giremezsin. Şu kavşağa girmek için bayağı yavaşlaman lazım. Adam arkadan geliyor. Cep yok. Bir cep koyar insan şuraya. Karadeniz yolunda da çok var bunlardan. Evet, şimdi 2 saat 33 dakika 195 kilometre. Hadi bakalım. Ne oldu, niye 4 yapıyorsun? Acemi. Direksiyonu tutuşundan belli. Devam. O kadar <clears throat> saçma yağmur yağıyor ki. Hiçbir şey yok, bir anda pat küt pat küt. Yine yağıyor ya. Bir şey yok ya havada. Nereden yağıyor ya? Bu bulutlar nasıl yağmur yağıyor ya? Şimdi şuradan 1,5 kilometre sonra Sinop'a doğru sapacağım. Yukarılarda yağıyor mudur acaba? Dağları çıkıp ineceğim. Nerede bu ayrım? Geçeyim mi? Oha, burası mı? Ha yok. Tosya İstanbul. Bak durdu yağmur. Böyle değişik yağıyor. Böyle su atıyor yukarıda sanki böyle. İbne <laughs> gibi. Kargı Sinop. Tırmanış başlıyor. Ey dağlar! Sizi geçeceğim. Koca dağlar. Çok sıcak burası. Biraz rakım yükselsin de serinlesin. Kafayı yedim sıcaklık değişimlerinden. Çok iyi manzara.
Oy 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 oy. Bir yandan da buradan virajların keskinliğine bakıyorum. Tırmanışa geçince yakıt tüketimi de coştu. 4 seviyesinde ilerliyordu genelde. 4.8 oldu şu an. Son depo alımından itibaren.
Ormanın içinden geliyor.
İnek obası. Emre yarın benim 360'a bir göz at da hiç de takmadık onu ha. Bak bakalım. Takma yeri çok kötü oldu ya. Kötü derken
Şeyde oraya sen bayrak tak.
<laughs> biraz vali flaması gibi oldu. <laughs> Vali
Ama oraya takıyorlar ya.
öyle takıyorlar evet.
Evet. Yavaştan inişe geçmeye başlayacağız galiba. Şu an tepelerdeyiz. Yok. Yani. Yakıt tüketimi 5 oldu. Ne diyor? Çalbaba geçidi 1486 rakım. Jandarma trafikle beraber gidiyoruz şimdi. Sollamıyoruz. Sollama yasağı olan yerlerde. Şimdi ben şuradan sollarım ama arabadan sonra o da sollayacak. Ne oldu? Normal solla işte. Ne gak gak yapıyorsun adama? Allah Allah. Sen geçtin, ben de geçiyorum o zaman. Çam ormanlarına bayılıyorum. Yani şu görüntüye bakar mısın? O yüzden bu Karadeniz'in çam ormanları bir başka yani, bilmiyorum ben Karadenizliyim diyedir muhtemelen ama Ege'deki, Akdeniz'deki ormanlar da güzel. Onlar da bizim ormanlarımız, güzel ormanlarımız da yani şu heybete bakar mısın? Heybet var burada yani. Çok kudretli bir şey yani. Kaza yapmış ama ciddi bir şey değil gibi ama belki tedbiren oluyor. Demek jandarma kazaya geliyordu. Vay. Ovalar tepeler. Vay. Dünya be. Sinop'un sınırı. İşte bu. İşte Sinop. İşte Azim. Gaza geldim. Ne diyorsunuz?
Radar mı? Ama bu yolda da yani. Bak inişe geçtikten sonra 4.4'e düştü yakıt tüketimi. 5'ten. Tam anlamıyla dengelememiş oldu ama. Biraz ben de bastım tabii de. Sağa dönün diyor bana. Durağına doğru. Durağan bir şekilde mi? <laughs> Oha. Köy yoluna mı soktun beni ya? Ana yolu kullanma gibi bir şey mi kaldı diyeceğim de. Burada trafiğe kapalı yol falan yazıyor ama. <laughs> Yani. O videoyu köyler arası yollardan nerelere soktum? Sapıttı beni. Şey tamam. Böyle ortada, ovanın ortasında bir taş, kayalık. Kesin buna eski zamanlarda gelip tapıyorlardır. Taş tengri. Ha, buradan böyle kestirme bir yol yapmışlar o yola. Ha, bu yola yol mu? Allah! Şimdi acaba kaska oldu mu? Bir sinek patlar şimdi şeyde. Kameranın ortasında. Çok pirinç tarlası var bu arada. Leş gibi sinek var. Kask, mask, her tarafım sinek olmuştu buradan geçti. Evet, devam. Bak karşıdan araba geldiğini göre göre sollamaya çıkıyor. Ve yine o an mı geliyor? Evet. O an mı geliyor?
Ve Karadeniz. Hey gidi Karadeniz. Evet. 15 dakikam kaldığına göre yolu bir değerlendireyim. Şimdi yolun başından beri tüketime bir bakalım. 703,5 kilometre olmuş şu ana kadar. 4.1 litre yakmış 100 kilometrede. Bu tabii kullanıma bağlı. Yüksek yüksek geldim. Daha düşük olabilirdi, daha yüksek de olabilirdi. Yani yoğun bir yağmur vardı yola çıktığımda malum. Bazı yerlerde rüzgar, fırtına da vardı. O etkiledi. Mabat ağrısı var yine. O kadar olacak. Ama öyle çok mu değil. Ya şu ilk yola çıktığımdaki yağmur olayı olmasaydı o kadar güle oynaya gelecektim ki. Çünkü Bolu'dan sonra Bolu Tosya ve Tosya Sinop kolay geçti yani. Bolu'ya kadar anam ağladı yani. Büyük problem. Çok yoğun yağmurdu. Sıkıntı oldu. Ama keyifli. Güzel gidiliyor. Artık ikinci gelişim Sinop'a. Önceki NK'ylaydı bu 390'la yapılır mı diye düşünmüyordur muhtemelen 390 alan biri. Bu motor zaten biraz da o işlerin motoru. Yani o işlerin başlangıcı için yani 390 250'liye göre yüksek olsa da sonuçta 650'liye işte 700'e 800, 900, 1000. Bunlara göre düşük. Matematiğe giriş 101. O yüzden güzel. Ha mesela bu düşük olmasının bir avantajı da var tabii. Az yakıyor. Yani 4.1, 4.2, 250 cc bir motora göre fazla olabilir. O da kullanıma göre. Ben 250 NK'yla da 5'in üzerine çok gördüm. Özellikle böyle uzun yolda. Bastım mı yakıyor da. İşte KTM'nin o binlik binlik motorları olsa 7-8 yakacaksın yani. Ha, ona göre geleceksin. Ona göre rahat, ona göre hızlı falan. Her şeyin işte bir matematik bunlar yani. Öyleyse böyle, böyleyse böyle. Şu motorcunun peşinden gideceğim ama. Yapabiliyor muyuz onu? Öyle oluyor mu? Oo. İyi. Akarım ben buradan. Buradan da akarım, buradan da akarım, oradan da akarım. Akarım bilirsin. Çak diye bıraktı. Altınayım. <laughs> Hastayım yorgunluğa. Bayılıyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı abi ne haber ya?
Hoş geldin. Bu sefer bayağı temiz geldin. Hakikaten bir şey yok baksana. Yani gözlerin falan şey yani.
Evet, arkadaşımı da gördüm. Şimdi kamp alanına, büyük buluşmaya. Ekip toplanıyor. Gürcistan turundan sonra 15 ay sonra yeniden yollarda. Üşenmezsem buralara flashbackler koyarım.
Eşek arısı geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Geldin ha?
<laughs>
Gelmesen de. Başlayayım ya. Başla başla biraz yüklen ya. Yani başkan kendine program yapıyorsun. Bizi o programı monte ediyorsun. Anlamadık ki yani. Neyse ha, olsun bakalım.
Uzatmadın, Allah razı olsun. Bunun kadar insafsız olmadığın için.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Soyun dokun.
Merhabalar, hoş geldiniz Emre Bey.
<laughs>
Yine geldiniz demek.
Evet, yolumuz uzun.
Ve programımıza katıldınız.
Obamız.
İnek Obası.
<laughs> İnek obası.
Tepişte pişirirsin. Dandini dandini dastana, ciyez girmiş bostana. Bu bayağı gece uykusuna kaldı. Şu an rüyasında ciyez görüyor.